Öğrenciyiz galiba.
Evet.
Hangi bölüm?
Okumuyorum.
Ülkemizin en büyük problemi nedir?
<clears throat> Bura, buradaki Antalya'nın içinde dolar gezdiler bu yana. Yukarıda büyük bir park var yukarıda. Nişan yapan yerler orası. Hepsi buradan düğün yaparlar yanımıza.
Şu bu gübre olmuş elli milyon. Burada hayır yok fazla. Millete kriz var. Herkes kredi güveniyor. Millet dolarda korkuyor. Şimdi olmuş iki, iki milyon. Nasıl yani bu geliyor.
Böyle bir mesaj mı verdiniz dünyaya?
Ha, burası. Ben can sağlık. Ben çiftçi, çiftçiyim. Ben merhalım var.
Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem. Allah bilir.
İngilizce'de man yerine hmm, woman yerine ki. Bu dilin adı Üsamaki. Bu dili ben çıkarttım. Tanrı'nın kırbacı Atilla'dan geliyorum. Alparslan bin iki yüz doksan dokuz, Osman Bey, Orhan Gazi, Sokullu Mehmet Paşa, Abdülmecit Deli, Padişah bile benim dedem. Benim adım Üsamaki.